<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Milkshake. Bugün size yeni aldığım 3 tane minişi tanıtacağım. İyi seyirler. Birinci olarak kaç numara bu? 25-36 numaralı miniş. Böyle kuş miniş. Çok tatlı. Böyle gözleri çok şirin. Böyle. Böyle. Böyle arkası var. Ben şunu sipariş ettim. Gelecek. Bunu görmüştüm. Bunu alacaktım aslında ama almadım. Yani bu daha güzeldi. <laughs> Bu hiç güzel değil. Bu güzel. Bunu aradım işte. O da yoktu yani. Maslı köpeği miniş arıyorum. O da yok. Kafasına basına bir şey oluyor. Açalım o zaman. Önceden kestim. Ah, şurayı kesmemişim. Tamam arkadaşlar. Wow, oh my god. Bir dakika. Açtım. Her zamanki gibi dergi falan filan çıktı. İnşallah resmi vardır diyorum. Böyle dergi var. Ha, bu işi tek elle yapmak çok zor. Wow. Böyle her neyse bunu geçelim, evet. İşimiz. Almak istiyorum seni ya. Evet arkadaşlar, böyle miniş. Bu ayaklarının böyle olmasını hiç beğenmedim. Ama güzel. Ah. Size bir özelliği var. Kanatlarını sarılıyor. Böyle, böyle saçma bir şey yapıyor yani. Selam. Şimdi peri minişimize geldi sıra. Peri miniş. Peri miniş. Bu ne ya? Her neyse, peri minişimiz de böyle arkadaşlar. 27 29 numaralı. Böyle. Arkasına bakalım. İşte periminiş. Bildiğimiz periminiş. Ay çok kolay açılıyor. Sinem nasıl alacağım?
Tatlı kız. Hiç peri minişim yoktu. Tatlım, çok şirinsin sen. Annene çekmişsin. <laughs> Ne alaka? Yey. Bir dakika. Çok güzel. <clears throat> Herhalde aralarından en sevdiğim miniş bu. Ayakta kaldığında yapmıyor. Yapmıyor yani. Çok güzel. Öbür miniş nerede? Minişimi kaybettim. Böyle. Bu neden böyle duruyor? Her neyse. Böyle. Şimdi arkadaşlar Oscar Long'a geçtik. Long, ne bileyim. Üçüncü minişimiz de sıra. Bu da öyle bir miniş. Çok tatlı. Çok bu da en güzeli. Şu an en beğendiğim ikinci miniş olarak geliyor. Bunu da 9 TL aldım. Aa, öbür minişin fiyatını göstermeyi unuttum. O da 20 lira falandı. Attım şu an çöpe burada. Şimdi çıkaramam da. <clears throat> Bu nasıl açılacak? Aynı açılır inşallah. Ah, çok kolay açıldı. Ah, gel buraya. Ah, seni alayım bir dakika. Bu da böyle. <clears throat> Güzel. Ne diyebilirim ki? Güzel yani. Her miniş gibi güzel. Sosisin nerede tatlım senin? Aa, sosisini kaybettik. Aa, buraymış. Sosis mi bu harbi? Aa, sosisi sanırım. Bir dakika. Saçına mı takacağız sosisi? Diyecek bir şey kalmadı. Neyse takalım bir dakika. Evet arkadaşlar, sosis saçlı Oscar. Bunu okumayı göstermeyi unutmuşum, özür dilerim. Oscar, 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 Oscar. Evet, bu da dergimiz. İşaret koydum çünkü bunu aldım. Arkası da böyle. Arkası böyle işte. Şunu istiyorum. Bunu nereden alıyoruz ya? Bilmiyorum. <clears throat> Kesin videoda sesim çok kısık çıkar.
Ha, bir şey yok işte. Bakıyorum. Şimdi bu minişin bu şeyini göstermeye geldi sıra. Bekleyin. <clears throat> Bu da böyle. Buna işaret koydum aldığım için. Bir dakika. Bu var işte. Bu da var bende. Hatta göstereyim. Burada. Minka. Minka'ymış adı. İşaret koydum arkadaşlar. Arka tarafa geçelim. Peri minişler. Şu an hiçbiri yok bende. Ya 27-29 varmış. Bir dakika. Kalem. Of. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.